Sayın Divan, değerli misafirlerimiz, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Konuşmalarıma başlamadan önce dünyanın neresinde olursa olsun zulüm görmüş insanların yanında olduğumuzu beyan eder ve önce insan olduğumuzu hatırlatıp bu insanlara yapılan zulme karşı çıktığımızı ve bunlara en iyi tabirle lanet diliyorum. Ben Sait Çiftçi, 2021 yılından beri serbest muhasebeci mali müşavir olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda 2021 yılında kurulan Muhasebe Gönüllüleri grubunda aktif olarak rol almaktayım. Muhasebe gönüllüleri herhangi bir siyasi veya herhangi bir etnik gruba üye olmayıp sadece mesleğimizin ve meslektaşlarımızın gelişimine katkı sağlamak isteyen arkadaşlarımızdan oluşturmakta. Gördüğünüz üzere ben 32 yaşındayım ve mesleğin daha başındayım. Sağ olsunlar beni bugün karşınıza bağımsız delege adayı olarak çıkarttılar. Öncelikle hepsine çok teşekkür ediyorum. Sosyal mecralardan organize olarak çeşitli eğitim, seminer ve konferanslar düzenlemekteyiz. Aynı zamanda meslektaşlarımızın bunaldıkları zamanlarda çeşitli geziler düzenleyerek meslektaşlarımızın sosyalleşmesini ve bir nebze meslekten uzaklaşmasını sağlamaktayız. Bugün bu kürsüde sizlerin karşısında bağımsız delege adayı olarak bulunuyorum. Herhangi bir grubun listesinde değil, bağımsız adayım. Sadece mesleğimizin, emeğimizin ve sizlerin temsilcisi olmak için aday oldum. Sözüm de, niyetim de net. Bu odaya sessizlerin sesi olmak için geliyorum. Bu mesleğin içinde hem sorunları yaşadım, hem çözüm arayanların yanında durdum. Kapalı kapılar ardında değil, birlikte üreten, birlikte karar veren bir oda hayal ediyorum. Çünkü temsil yalnızca seçilmek değil, dinlemek, anlamak ve elini taşın altına koymaktır. Bugün sorunlarımız belli. Artan angaryalar, azalan saygınlık, meslek içi danışma eksikliği ama bunların yalnızca tek bir çözümü var. Biz Türkiye'nin en büyük meslek örgütlerinden biriyiz. Eğer biz birlik ve beraberlik içerisinde olursak bizi yönetenler, sayın yöneticilerimiz sesimize kulak verecektir ve mesleğimizi Her zaman daha iyi ve sağlam adımlarla icra edeceğimizi düşünüyorum. Özellikle genç meslektaşlarımıza sesleniyorum. Yarın oyunuzu kullanmaya gelin. Herhangi bir gruba mensup olmayabilirsiniz. Kime oy verirseniz verin. Sadece gelip oyunuzu kullanın. Bu da bizim mesleğimizin bir göstergesi olacak. Gerekli merciler bunları görecektir. Kaç kişinin oy kullandığını görecek ve temsil gücümüzü bir kez daha hep beraber kanıtlamış olacağız. Sözlerimi tamamlamadan önce artık metne bağlı kalmadan birkaç nacizane kendi fikrimi söyleyeceğim. Ben odadan şunu rica ediyorum. Bugün büro açacak olan meslektaşlara elinden geldiği kadar destek olsunlar. Kadın meslektaşlarımız beyanname dönemlerinde kadınsal durumlarından dolayı beyanları yetiştiremiyor biliyor. Bu durumların mücbir sebep kapsamı altına alınmasını, ölüm veya meslektaşlarımızın gayri ihtiyari durumlarda beyannameyle zorunlu kılınmadan bunların daha çözümsel süreçlerde meslektaşlarımıza destek vermelerini temenni ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi saygıyla tekrar selamlıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.